Kapat.
Son.
Hadi kamera.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için herkesin heyecanla beklediği A T V'nin yeni dizisi Safir'den ilk kamera arkası görüntüleri paylaşıyorum. Pazartesinden itibaren A T V ekranlarında olacak dizi şimdiden herkeste merak uyandırdı. İşte Safir dizisinin güzeller güzeli oyuncusu Özge Yağız'dan özel kareler videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de dizini merak ediyorsanız ve Safir dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.